Her şeyi yaptığın halde içinin dolmadığı o anı bilirsin. Okul bitmiş, iş başlamış, hayat bir düzene girmiştir ama kalbin tamam demez. Dışarıdan bakıldığında bir eksik yoktur, içeride ise açıklayamadığın bir boşluk vardır. Bu boşluk ne tembelliktir, ne nankörlük, ne de doyumsuzluk. İbn Arabî'ye göre bu hal, ruhun bulunduğu yerde duramadığının sessiz ilanıdır. İnsan çoğu zaman bu hissi bastırmaya çalışır. Daha çok çalışarak, daha çok üreterek, daha çok hedef koyarak. Çünkü öğretilen şudur: tatmin gelmiyorsa yeterince uğraşmamışsındır. Oysa bu boşluk uğraş eksikliğinden değil, yön eksikliğinden doğar. Ruh, kendi doğrultusunu kaybettiğinde içten içe huzursuzlanır. Bu huzursuzluk bir arıza değil, bir pusuladır. İbn Arabi, insanın dünyaya yalnızca yaşamak, geçinmek ve ilerlemek için gönderilmediğini söyler. Ona göre insan, ilahi bir anlamı taşıma istidadıyla yaratılmıştır. Bu istidat uyanmaya başladığında dünya işleri eskisi kadar doyurucu olmaz. Çünkü ruh artık yalnızca sonuçlarla değil, anlamla beslenmek ister. Anlam yoksa başarı bile ağırlaşır. Tatminsizlik genellikle yanlış anlaşılır. İnsan kendine kızar, neden mutlu olamıyorum diye sorar. Oysa asıl soru şudur: ben şu anda kimin hayatını yaşıyorum? Eğer kalp ruhun yönüyle uyumlu olmayan bir hatta yürüyorsa, en düzgün yol bile içten içe yorar. İbn Arabî'ye göre huzursuzluk, yanlış yolda olmanın değil, doğru yolun çağrısını duymanın işaretidir. Bu çağrı gürültülü gelmez, bir anda her şeyi bırakmanı istemez. Sessizdir, sabırlıdır. Önce içindeki tatları soldurur. Önceden seni heyecanlandıran şeyler nötrleşir. Eskiden başardım dediğin noktalar artık sadece oldu gibi gelir. Bu hissizlik değil, yön değiştirme eşiğidir. Ruh eski besinlerle doymamaya başlamıştır. İnsan bu aşamada genellikle iki şey yapar. Ya bu hissi bastırır ve alışkanlıkların içine daha sıkı tutunur ya da bu huzursuzluğa kulak verir. İbn Arabî'ye göre ikinci yol cesaret ister. Çünkü çağrıyı duymak kendine şu soruyu sormayı gerektirir: Ben ne için varım? Bu soru mesleklerle, rollerle, etiketlerle cevaplanmaz. Daha derin bir yerden konuşur. Ruhun vazifesi herkes için aynı değildir. Bu yüzden başkalarının hayatları seni tatmin etmez. Başkasının başarısı sana ilham vermek yerine içini daha da boşaltıyorsa bu kıyas değil, uyumsuzluktur. İbn Arabi der ki, her ruh kendine özgü bir hakikati taşır. Bu hakikat tanınmadığında ruh bulunduğu kabın içine sığmaz.
Tatminsizlik bu yüzden bir problem değil, bir davettir. Burada durma diyen bir işarettir. Ama bu işaret seni hemen başka bir işe, başka bir hayata çağırmaz. Önce içe çağırır. Dikkatini dış başarıdan iç anlam alanına çeker. Çünkü görev dışarıda bulunacak bir nesne değil, içeride tanınacak bir yönelimdir. Bu ilk aşamada yapılması gereken şey, boşluğu doldurmaya çalışmak değildir. Tam tersine o boşluğu fark etmek ve ona izin vermektir. Çünkü o alan ruhun konuşmak istediği yerdir. Sürekli meşgul olarak, sürekli hedef değiştirerek bu sesi susturursan huzursuzluk daha da derinleşir. İbn Arabî'ye göre bastırılan çağrı başka biçimlerde geri döner. Ruh, kendi vazifesini hatırlatmak için önce zevki çeker, sonra aceleyi yorar. Ardından yetmiyor hissini bırakır. Bu bir ceza değildir, bir hazırlıktır. İnsan ancak bu noktada gerçekten durup bakmaya başlar. Neye hizmet ediyorum sorusu ilk kez samimi biçimde ortaya çıkar. Bu soru cevaplandığında hayat bir anda kolaylaşmaz ama berraklaşır. Çünkü artık sorun dış şartlarda değil, iç yöndedir. Bu fark ediş yolun başlangıcıdır. Henüz görev tanınmamıştır ama çağrı duyulmuştur. Ve bu ruh için büyük bir adımdır. Eğer şu anda okul, iş, hayat hiçbir şekilde seni tatmin etmiyorsa bu bir başarısızlık değildir. Bu, ruhunun daha dar bir alana sığmadığını fark etmesidir. İbn Arabî'ye göre bu fark ediş, insanın gerçek yolculuğunun başladığı yerdir. Buradan sonra mesele daha çok yapmak değil, daha doğru yöne bakmaktır. Bu noktada görev kelimesi zihninde hemen bir meslek ya da somut bir sorumluluk çağrıştırabilir. Oysa İbn Arabî'nin kullandığı anlam bambaşkadır. Görev, yapılacak bir işten önce taşınacak bir halidir. İnsan belirli bir unvanla değil, belirli bir idrakle görevlidir. Bu yüzden görev sorusu ne yapmalıyım, dan önce ne taşıyorum sorusunu ister. İbn Arabî'ye göre her ruh, ilahi isimlerin bir yansımasını dünyaya getirmek üzere var olur. Kimisi adaletin, kimisi şefkatin, kimisi hikmetin, kimisi sabrın rengini taşır. Bu renk okulda öğrenilmez, işte verilmez, zamanla açığa çıkar. Açığa çıktığında da insanın hayatındaki araçlar değişmeye başlar. Çünkü artık araçlar ruhun yönüne hizmet etmek zorundadır. Okul, iş ve günlük hayat bu yüzden bir noktadan sonra yetmez olur. Çünkü bunlar nihai hedef değildir. Bunlar ruhun kendini gerçekleştirmesi için kullandığı geçici zeminlerdir.
İbn Arabi der ki araçlar amaç gibi yaşandığında kalbi yorar. İnsan araçlara anlam yükledikçe ruhun asıl talebi daha da görünmez olur. Sonra da her şey var ama bir şey eksik hissi ortaya çıkar. Bu eksiklik hayatın boşluğu değil, görevin henüz tanınmamış olmasıdır. İnsan uzun süre başkalarının tanımlarına göre yaşar. Başarı sayılarla, değer sonuçlarla, anlam alkışla ölçülür. Ruh bu ölçülere bir süre katlanır ama belli bir olgunlukta artık susmaz. İçten içe ben bunlar için gelmedim der. İbn Arabî'ye göre bu ses yükseldiğinde insan genellikle bir kararsızlık yaşar. Çünkü görev net bir plan gibi gelmez, daha çok bir yön hissi taşır. İçeride bir çekim vardır ama dışarıda karşılığı henüz yoktur. Bu aralık hali insanı tedirgin eder. Eski hayat artık tatmin etmez, yenisi ise henüz görünmezdir. Bu aralık en kıymetli dönemdir. Çünkü ruh tam bu noktada eğitilir, sabır burada öğrenilir, acele burada törpülenir. İnsan hemen bir etiket bulmak ister ama görev etiketle gelmez. İbn Arabî'ye göre görev, insanın bakışını değiştirdiğinde görünür olur. Bakış değişmeden yol görünmez. Tatminsizlik bu yüzden bir öğretmendir. İnsanı daha derine çağırır. Daha fazlasını yap demez. Daha doğru yerden bak der. Bu çağrı duyulduğunda kişi hayatındaki birçok şeyi yeniden sorgular. Önceden kesin sandığı hedefler yumuşar. Bunu gerçekten ben mi istiyorum? Sorusu ortaya çıkar. Bu soru ruhun kapısını aralar. Görev kalpte bir ağırlık değil, bir hafiflik duygusu bırakır. Ama bu hafiflik ilk anda gelmez. Önce eski yüklerin fark edilmesi gerekir. İnsan yıllarca kendine ait olmayan beklentileri taşır. Aileden, toplumdan, geçmişten gelen roller sırtında birikir. Ruh bu yükleri artık taşımak istemediğinde tatminsizlik başlar. İbn Arabî'ye göre görev insanı hayattan koparmaz. Aksine hayatın içindeki yerini netleştirir. Görevini tanıyan insan aynı işleri yapabilir ama aynı kişi olarak yapmaz. Niyet değişir, yön değişir, ağırlık değişir. Aynı okul, aynı iş, aynı şehir. Ama kalbin durduğu yer farklılaşır. Bu yüzden görev arayışı dışarıda bir devrim yapmak zorunda değildir. Önce içte bir hizalanma ister. İnsan neye hizmet ettiğini fark ettiğinde yaptığı işin anlamı da dönüşür. Hizmet bilinci gelince başarı hırsı azalır, rekabet yumuşar. Çünkü artık ölçü dışarıda değil, içeridedir. Ruhun görevi herkese anlatılacak bir hikaye değildir. Çoğu zaman sessizdir. İbn Arabî'ye göre görev tanındığında insan çok konuşmaz, daha az iddia eder, daha az ispat eder. Çünkü artık bir yere varmak değil, bir şeyi taşımak söz konusudur. Bu taşıma hali insana derin bir sakinlik verir.
Eğer şu anda okul, iş ve hayat seni tatmin etmiyorsa, bu çağrıyı bastırmak zorunda değilsin. Ama hemen cevaplamak da zorunda değilsin. Bu çağrının olgunlaşmasına izin vermek gerekir. Çünkü görev aceleyle bulunmaz, tanınır. Ve tanındığında insanın içindeki dağınıklık yavaş yavaş toparlanır. Bu bölüm görevin ne olmadığını anlamak içindir. Görev, başkasının hayatını kopyalamak değildir. Görev, daha çok kazanmak değildir. Görev, herkesin alkışladığı yolu seçmek değildir. Görev, ruhun evet dediği yere doğru sessizce yürümektir. Bir sonraki adımda bu yürüyüşün içte nasıl başladığını daha yakından göreceğiz. Bir noktadan sonra insan şunu fark eder, sorun artık dış koşullar değildir. Ne iş değişikliği, ne şehir değişikliği, ne de yeni hedefler bu sıkışmayı tam olarak açmaz. Çünkü sıkışan şey hayatın akışı değil, yön duygusudur. İbn Arabî'ye göre bu an ruhun yerini sorgulamaya başladığı eştir. İnsan ilk kez gerçekten durur ve kendi merkezini aramaya başlar. Bu sıkışma genellikle başarıdan sonra gelir çünkü başarısızlık halinde insan hala mücadeleyle meşguldür. Mücadele ruhu oyalayan güçlü bir perdedir. Ama başarı geldiğinde perde kalkar. Başardım denilen yerde ruh sessizce sorar. Peki şimdi? İşte bu soru görevin kapısını aralar. Çünkü artık dış hedefler tükenmiştir. İbn Arabî'ye göre ruh bu noktada hizmet kavramını öne çıkarır. Hizmet, fedakarlık anlamında değil, yön anlamında kullanılır. İnsan neye hizmet ettiğini bilmeden huzur bulamaz. Para, statü, bilgi, bunların hepsi hizmet edilecek şeyler değildir. Bunlar araçtır. Ruh araçlara değil, hakikate hizmet etmek ister. Bu sorgulama sırasında eski tatların solması çok doğaldır. Daha önce seni heyecanlandıran şeyler anlamsızlaşabilir. Önceden büyük görünen hedefler küçülebilir. Bu değersizleşme değildir. Bu ölçünün değişmesidir. İbn Arabi der ki, insanın idraki genişlediğinde küçük kaplar dolu görünmez olur. Bu süreçte insan çoğu zaman kendine kızar. Neden memnun olamıyorum diye sorar. Oysa bu memnuniyetsizlik bir kusur değildir. Bu ruhun hassasiyet kazanmasıdır. Hassaslaşan ruh yüzeysel tatminlerle oyalanmaz. Daha derin bir temas ister. Bu temas gelmediğinde de içte bir gerginlik oluşur. Tatminsizlik bu yüzden bir yön levhasıdır. Ama bu levha bağırmaz. İnce bir huzursuzluk olarak kendini gösterir. Sürekli bir başka bir şey olmalı hissi gelir. İbn Arabî'ye göre bu his kaçılacak bir şey değil, dinlenecek bir şeydir. Çünkü bu ses ruhun dilidir. Bu noktada yapılması gereken şey hemen büyük kararlar almak değildir. Görev ani kopuşlarla değil, içteki hizalanmayla netleşir. İnsan önce kendine şunu sormalıdır.
Beni gerçekten ne yoruyor? Çoğu zaman yoran işin kendisi değil, niyetsizliğidir. Yapılan şeyin ruhla bağının kopuk olmasıdır. Ruh bu kopukluğu fark ettiğinde insanın dikkati değişir. Daha önce önemsiz görünen bazı meseleler anlam kazanır. Bazı ilişkiler ağır gelmeye başlar. Bazı ortamlarda kalp daralır. Bu daralma ruhun burada durma demesidir. İbn Arabî'ye göre ruh uygun olmayan yerde uzun süre kalamaz. Bu süreçte yalnızlık hissi de artabilir çünkü insan artık herkesle aynı yerden bakmaz. Aynı konuşmalardan tat almaz. Bu yalnızlık bir ceza değildir. Bu içsel ayrışmanın doğal sonucudur. Ruh kendi yönünü ararken kalabalıktan biraz çekilir. Bu çekiliş bir hazırlıktır. Görev fikri bu aşamada yavaş yavaş somutlaşmaya başlar. Ama hala bir meslek ya da net bir yol gibi görünmez. Daha çok bir değer ekseni oluşur. İnsan neye evet, neye hayır dediğini fark etmeye başlar. Bu fark ediş görevin çekirdeğidir. İbn Arabî'ye göre görev insanın seçimlerinde görünür olur. Bu nedenle görev arayışı hayatımda ne yapacağım sorusundan çok hayatımda neyi taşımayacağım sorusuyla ilerler. Ruh gereksiz yükleri bırakmak ister. Fazlalıklar azaldıkça yön netleşir. Bu sadeleşme kolay değildir. Çünkü insan alıştığı kimlikleri bırakır. Ama bırakılan her kimlik ruhu biraz daha özgürleştirir. Sıkışma noktası bu yüzden kıymetlidir. Çünkü burada kaçan değil, kalan kazanır. Duygudan kaçmak yerine onu anlamaya çalışan kişi görevin eşiğine gelir. İbn Arabî'ye göre hakikat kaçılan yerde değil, durulan yerde açılır. Bu duruş cesaret ister. Bu bölümde anlatılan hal herkesin hayatında farklı zamanlarda ortaya çıkar. Kimi için 30'lu yaşlar, kimi için 40'lar, kimi için çok daha erken. Ama çağrı aynı dildedir. Tatminsizlik, huzursuzluk ve yön arayışı. Bunlar bir araya geldiğinde ruh kapıyı çalmaya başlamıştır. Bir sonraki adımda bu kapının açılmasıyla nelerin değiştiğini, görevin tanınmasının insana nasıl bir anlam ve denge getirdiğini konuşacağız. Çünkü görev bulunduğunda hayat bitmez, asıl o zaman başlar. Görev tanınmaya başladığında insanın iç dünyasında çok belirgin bir değişim olur. Hayat dışarıdan bakıldığında dramatik biçimde değişmeyebilir. Aynı şehirde yaşanır, benzer işler yapılır, benzer sorumluluklar sürer. Ama içeride yön duygusu yerleşir. İbn Arabî'ye göre bu yerleşme ruhun yerine oturmasıdır. Yerine oturan ruh artık savrulmaz. Bu noktada insan şunu fark eder. Asıl yorgunluk çok şey yapmaktan değil, yanlış yerden yapmaktan gelmiştir.
Görevle temas başladığında yapılan işler hafiflemez ama anlam kazanır. Anlam kazanan yük insanı ezmez. Taşıdığı şeyin nedenini bilen kalp yükün altında ezilmez. Bu yüzden görev hayatı kolaylaştırmaz ama taşınabilir kılar. Görev tanındığında telaş da azalır. Çünkü insan artık her fırsatı kovalamaz, her çağrıya cevap vermek zorunda hissetmez. Seçici olur. Bu seçicilik kibir değildir. Bu yön bilincidir. İbn Arabî'ye göre yönü olan insan her kapıyı çalmaz. Çünkü bilir ki her açık kapı girilecek kapı değildir. Bu aşamada sabır da farklı bir hal alır. Sabır artık dayanmak değildir. Sabır yönle uyum içinde beklemektir. İnsan artık her gecikmeyi bir engel olarak görmez. Bazı gecikmelerin görevin olgunlaşması için gerekli olduğunu sezer. Bu sezgi kalpte derin bir güven oluşturur. Görevle temas eden insanın ilişkileri de dönüşür. Bazı bağlar kendiliğinden gevşer. Bazıları ise derinleşir. Bu seçilme bilinçli yapılmaz. Kalp kimi yanında tutacağını, kimiyle mesafe koyacağını doğal biçimde ayarlar. İbn Arabî'ye göre bu ayar, ruhun kendi frekansını bulmasıdır. Bu süreçte insan artık kendini sürekli ispat etmeye çalışmaz. Çünkü görevi olan insanın değeri dış onayla ölçülmez. Onun ölçüsü iç hizadır. İç hizası olan kişi eleştiriden yıkılmaz, övgüyle de şişmez. Bu denge görevin meyvesidir. Dengeye gelen kalp dış dalgalardan daha az etkilenir. Görev bulunduğunda hayatın anlamı da sadeleşir. Büyük idealler, büyük laflar, büyük beklentiler geri çekilir. Yerine sessiz bir kararlılık gelir. İnsan artık çok şey olmak istemez, yerinde olmak ister. İbn Arabî'ye göre yerinde olan ruh en büyük etkiye sahiptir. Bu hal insanın kendine bakışını da değiştirir. Eksik hissettiği yanlar düşman olmaktan çıkar. Hatalar öğretmen haline gelir. Geçmiş pişmanlıklar hikayenin parçaları olarak görülür. Çünkü görev perspektifi hayatı bütüncül okumayı öğretir. Parçalar artık anlamlı bir bütüne bağlanır. Görevle temas eden insan başkalarının yoluna da daha az müdahale eder. Çünkü herkesin çağrısının farklı olduğunu bilir. Kendi yolunu bulan kişi başkasını kendi yoluna çekmeye çalışmaz. Bu da büyük bir hafiflik getirir. İbn Arabî'ye göre hakikat zorla taşınmaz, hazır olana görünür. Bu noktada tatminsizlik tamamen kaybolmayabilir ama şekil değiştirir. Artık huzursuz eden bir boşluk değildir. Daha çok diri tutan bir hassasiyet olur. Bu hassasiyet insanı uyanık tutar. Görev sabit bir nokta değil, canlı bir yön olduğu için sürekli dikkat ister. Bu dikkat insanı diri kılar. Hayatın zorlukları da bu aşamada farklı algılanır.
Zorluklar artık neden benim başıma geliyor sorusunu doğurmaz. Bunun yerine bu bana ne öğretiyor sorusu gelir. Bu soru insanı mağduriyetten çıkarır, öğrenen konumuna taşır. İbn Arabî'ye göre bu geçiş ruhsal olgunluğun göstergesidir. Görevle yaşayan insanın en belirgin hali iç sessizliktir. Bu sessizlik boşluk değildir, iç gürültünün azalmasıdır. Zihin hala düşünür, kalp hala hisseder. Ama içte sürekli bir koşuşturma olmaz. Bu sükunet ruhun yerleştiğinin işaretidir. Bu yüzden okul, iş ve hayat bir noktadan sonra yetmiyorsa bu bir başarısızlık değildir. Bu başka bir katmana geçiş çağrısıdır. İbn Arabî'ye göre insan çağrıyı duyduğunda geri dönemez. Duyduktan sonra onu bastırmak mümkündür ama bedeli ağır olur. Çünkü bastırılan çağrı huzursuzluk olarak geri döner. Çağrıya kulak veren ise yavaş yavaş yerini bulur. Bu buluş ani bir aydınlanma olmayabilir ama her doğru adım kalpte bir ferahlık bırakır. Bu ferahlık yönün doğru olduğunun işaretidir. Ruh doğru yolda kendini ağır hissetmez. Sonunda insan şunu anlar: görev hayatın dışında bir şey değildir. Hayatın içindeki derin hattıdır. O hat bulunduğunda her şey yerine oturur. Belki dünya değişmez ama insanın dünyayla ilişkisi kökten değişir. Ve işte o zaman tatminsizlik yerini sessiz bir anlam duygusuna bırakır.